Herhangi üçü doğrusal olmayan dört noktayı ardışık olarak birleştiren doğru parçaların birleşimine dörtgen diyeceğiz arkadaşlar. A B C D dörtgenin köşeleri oluyor. A B, B C, C D, D A bunlar da dörtgenin kenarları oluyor arkadaşlar. D A B, A B C, B C D, C D A bunlar dörtgenin iç açıları oluyor. A C ile B D de köşegenler oluyor. Dörtgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı üç yüz altmış derece. Dörtgenin dış açılarının ölçüleri toplamı da yine üç yüz altmış derece oluyor arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım. X istiyor. Burası yüz on derece ise içeriye geldiğimde yetmiş derece olacak değil mi? Doğru açı yüz seksendi. yüz seksenden yüz onu çıkardığımda geriye yetmiş kalıyor. Dörtgen iç açılarının toplamı üç yüz altmış dereceydi. Yani bu dört açıyı toplayıp üç yüz altmış dereceye eşitleyeceğim. Yazıyorum. X seksen, X artı kırk artı yetmiş eşittir üç yüz altmış olmalı. X, X daha iki X, seksen, kırk, yüz yirmi, yetmiş daha yüz doksan yapacak. yüz doksanı karşıya attığımda iki x eşittir. Buradan da yüz yetmiş kalıyor arkadaşlar. O halde x seksen beş derece oluyor. Açılarla ilgili iki tane özelliğimiz var burada. A E B açısının ölçüsü, yani şu açının ölçüsü, bu ikisi açıortay olmak şartıyla D ile C'nin ölçüleri toplamının yarısına eşit. Eğer soru bu şekilde olursa bu sefer A E F açısının ölçüsü, yani şuradaki dar açının ölçüsü, bunlar yine açıortay olmak şartıyla D ile B'nin farkının yarısına eşit oluyor. Mutlak değer koymasının nedeni hangi açının daha büyük olduğunu bilmediğimiz için mutlak değer koyuyoruz. Eğer bilsek zaten mutlak değere gerek kalmıyor. Örneğimize bakalım. X açısı, bunlar açıortay olduğu için yetmiş ile doksanın toplamının yarısına eşit oluyor. doksan yetmiş daha yüz altmış bölü iki seksen yapar. Bu örneğimizde de alfa açısı, bunlar açıortay olduğu için bu ikisinin farkının yarısına eşit. Büyük açının yüz kırk olduğunu gördüğümüz için mutlak değer yazmamıza gerek yok. yüz kırk eksi doksan bölü iki, alfa eşittir elli bölü ikiden yirmi beş çıkar. Evet, bu bilgide de dörtgenimizin köşegenleri eğer dik olarak kesişiyorsa o zaman A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare olur. Bunun sanki şöyle katlanmış biçimi, yani şu A'yı buraya katladığımızı varsayalım. Bunun katlanmış biçimi oluyor. Yine şurası eğer doksan ise bunu açtığımızı düşünün. Yani şöyle Açtığımızı düşünün. B ise şu B, D ise bu D. Şurayı kapatıyorum. Bakın yine A kare artı D kare eşittir B kare artı C kare. Burada A kare eksi B kare demiş. Bu ikisinin karesinin farkı. Ama şunun aynısını uygulayabiliriz. A kare artı D kare eşittir B kare artı C kare. Yine aynı şey çıkacak. Çünkü B kareyi buraya, D kareyi de buraya aldığınızda bunu elde ediyorsunuz zaten. Evet, köşegenlerimiz dik kesiştiği için o zaman altının karesi artı yedinin karesi eşittir ikinin karesi artı x'in karesi diyebiliriz. altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, ikinin karesi dört artı x kare. Bu ikisinin toplamı seksen beş yapıyor. dört artı x kare. dördü karşıya attığımda x kare seksen bir çıkıyor. Buradan da x dokuz çıkar. Evet, bu örneğimizde yine dediğim gibi şöyle katlanmış bir versiyonu var. E C B E'nin iki katı. Yani ben B E yerine x dersem eğer B E C iki katı yani iki x oluyor. Bunu açtığımızı düşünün arkadaşlar. Yani şöyle açtığımızı düşünün. Burası iki x, burası x. Şurayı karalıyorum. dördün karesi artı iki x'in karesi eşittir x'in karesi artı kök kırk üçün karesi. dördün karesi on altı, iki x'in karesi dört x kare oluyor. Eşittir x kare artı kök kırk üçün karesi, kare kökü kaldırdı, kırk üç kaldı. X kareyi buraya, on altıyı da buraya atıyorum. O zaman üç x kare eşittir. Buradan yirmi yedi çıkar. Her iki tarafı da üçe böldüğümde x kare dokuz çıkıyor. O halde x üç olur. Benden istediği de B E yani x zaten. Evet, bilgimiz şu şekilde. A B C D dörtgeninde L E F K kenar orta noktaları ise, yani K bunu iki eşit parça ayırmış, F bunu iki eşit parça ayırmış, E bunu iki eşit parça ayırmış, L de bunu iki eşit parçaya ayırmış. O zaman diyor E F K L paralel kenar oluyor. Yani içeride oluşan şu şekil paralel kenardır ve E F K L'nin çevresi A C ile B D'nin toplamına eşittir. Şu içerideki dörtgenin çevresi A C köşegeni ile B D köşegeninin toplamına eşitmiş. Bunun dışında da E F K L'nin alanı, yani şu ortadaki alan tüm alanın yarısına eşit.
Diğer özelliğimiz ise A B C D dörtgeninde E F K L noktaları sırasıyla A B, B D, D C ve A C noktalarının orta noktaları ise E F K L'nin çevresi bu sefer A D ile B C'nin toplamına eşit oluyormuş. Evet, şekilde L E F K kenar orta noktalarmış. A C yirmi dört, D B on sekiz. E F K L'nin çevresini soruyor. Çevresi neye eşitti arkadaşlar? Köşegenlerin toplamına eşitti. O da eşittir kırk iki yapar. Gördüğünüz gibi yine E F K L kenar orta noktalarmış. Çevre E F K L nasıl bulunuyordu? Çevre E F K L şu uzunlukla bu uzunluğun toplamına eşitti. Yani beş artı yedi o da eşittir on iki. Dörtgenlerde alan şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Köşegenlerin çarpımı bölü iki ama dik kesişmişse. Eğer köşegenler dik kesişmezse o zaman köşegenlerin çarpımı bölü iki yine olacak çarpı sin alfa. doksan derece kesiştiğinde sin doksan bir olduğu için bir de çarpmada etkisiz olduğundan dolayı buraya yazılmıyor. O yüzden E F bölü iki diyoruz. Ama eğer dik kesişmezse o zaman köşegenlerin çarpımı yarısı çarpı bir de buradaki açının sinüsü. Bakalım bu dörtgen dik kesişmiş. O zaman köşegenlerin çarpımının yarısına eşit olacak. Alanı bize vermiş. D B eksi A C bir diyor. Biz A C köşegenine E diyelim. D B köşegenine de F diyelim. F eksi E eşittir bir oluyor. Şimdi E çarpı F bölü iki alandı. Yani on beş. Buradan da içler dışlar yaptığımızda E çarpı F'nin otuz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bize A C'yi soruyor. A C'ye ne demiştik biz? E demiştik. Buna göre E'yi bulalım. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin farkı eğer bir ise E ile F ardışık demektir. Çarpımları otuz olan ardışık sayılar altıya beş olur arkadaşlar. Büyük olana yani F'ye altı diyelim. Küçük olan yani E'ye de beş diyelim. Bakalım sağlıyor mu? altı çarpı beş otuz. altı eksi beş bir. Evet. O zaman E beştir. Evet, bu örneğimizde de köşegenler dik kesişmiyor. O zaman alanımız bir bölü iki çarpı A C köşegeni altı çarpı B D köşegeni beş kök iki çarpı aradaki açının sinüsü yani sin kırk beş. Hemen hatırlatalım. Sin kırk beş neydi arkadaşlar? Kök iki bölü iki idi. Yerine yazıyorum şimdi. Hatta buna da sadeleştirelim. üç olsun. üç çarpı beş on beş kök iki çarpı sin kırk beş yerine de kök iki bölü iki yazıyorum. Eşittir on beş çarpı kök iki ile kök ikinin çarpımı iki yapar. Aşağıda da iki var. Bunlar da gittiğinde sonucumuz on beş oluyor. Evet, yine şöyle bir bilgimiz var.
A C ile B D köşegen olmak üzere S bir ile S üçün çarpımı S iki ile S dördün çarpımına eşit. Diğer yandan K L M N orta noktalar olmak üzere S bir ile S üçün toplamı S iki ile S dördün toplamına eşit oluyor. Ve ortada oluşan bu dörtgenin alanı tüm alanın yarısına eşit olmuş oluyor. Yani biz şöyle bir şey de diyebiliriz. Burası S bir, S iki, S üç artı S dört olabilir arkadaşlar. Şimdi taralı alanı istiyor. Taralı alana x diyelim. Bunlar köşegen olduğu için bu ikisinin çarpımı yani altı çarpı x eşittir altmış çarpı iki oluyor. altı x eşittir yüz yirmi ise her iki tarafı da altıya böldüğümde x buradan yirmi çıkar. A L K burası yedi. E C F burası da dokuzmuş. E F K L kaç birimdir? Arkadaşlar bunun alanına x, bunun alanına da y diyelim. Özelliğimiz şuydu. Bunlar orta noktaysa bu ikisinin alanı toplamı eşittir bu ikisinin alanlarının toplamı. Yani on altı. X artı y on altı. Ortadaki alan ise şu dört parçanın toplamından oluşuyordu. Yani x artı y artı yedi artı dokuz. X artı y'yi on altı bulmuştuk. on altı artı bu ikisinin toplamı da on altı. on altı eşittir otuz iki yapar. Bu soruda daha farklı bir metot izleyeceğiz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada bir dik üçgen var. Bunun alanı ayrı bulacağım. Bunun alanı da ayrı bulacağım. Bu alana S bir, bu alana da S iki diyorum. S bir dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısı olmuş olacak. sekiz çarpı beş kırk bölü iki yirmi. Bu alan yirmi yapıyormuş arkadaşlar. Gelelim S ikiye. S iki alanı nasıl bulacağız? Taban var ama yükseklik yok. Bu geniş açılı bir üçgen olduğu için bunun yüksekliği aslında dışarıda olacak değil mi arkadaşlar? Şurası olacak. Yüksekliği burası. S ikinin alanı ise iki çarpı ikiye ait yükseklik dışarıda oluyor. Çarpı h bölü iki. İkiler birbirini götürdüğünde sonucumuz h çıkacak. Ama h'ın ne olduğunu bilmiyoruz. Burası açıortay, yani bu iki açı birbirine eşit. Bunlar da doksan derece, bunlar da birbirine eşit. O zaman üçüncü açılar birbirine eşit olmak zorunda. Yani şu üçgenle Şu üçgeni karşılaştırıyorum arkadaşlar. Açılar doksan, doksan. Bunlar da eşitse üçüncü açılar da birbirine eşit olacak. Ve ortak bir kenarı da var. O zaman bu iki üçgen eş üçgen oluyor. Yani sekiz ise burası da sekiz olması gerekiyor. H'ı da bulmuş olduk. Yani H da sekiz. O halde S bir artı S iki eşittir yirmi artı sekizden sonucumuz yirmi sekiz çıkar.
Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.